Daxler Enerji Beyaz Enerji Programı'nı sunar.
Yenilenebilir enerji teknolojisine özel tek televizyon programı Beyaz Enerji'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Yine bu pazar günü sizlere keyifli içerikleriyle hem e, sizi böyle e, güneş enerjisi konusunda aklınızda olan bütün sorulara hem cevap olacak hem çok farklı ülkenin farklı yerlerinden, e, farklı coğrafyalarından sizlere güzel görüntüler ekranlara getireceğiz. Bu hafta da sevgili izleyenler sizlere dop dolu bir Beyaz Enerji programı vaat ediyorum. Ve e, her zaman olduğu gibi söylüyoruz sevgili izleyenler, bizleri lütfen sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Özellikle YouTube'da biliyorsunuz bizim bir çekilişimiz var. Neydi bu çekilişimiz? Biz e, programımızın birinci yıl şerefine bir tane izleyicimizin, ama burada şunu da söylemek istiyorum, çok e, geliyor. Mesela e, gelen sizlerden gelen mesajlarda görüyorum. E, Almancı abilerimiz var. Benim diyor işte ultra lüks villam var diyor, oraya bedava yap. Size yapamıyorum, kusura bakmayın. Biz burada daha çok ihtiyacı olan, gerçekten ihtiyacı olan birini e, vermeye çalışıyoruz bunu. Çünkü e, buradaki amaç e, gerçekten önce ihtiyaç sahibinin ihtiyacını karşılayabilmek, hem de güneş enerjisini, yenilenebilir enerjisini insanlara tanıtabilmek ve teşvik edebilmek. Bunun için yapmanız gereken şey şu. Biliyorsunuz bizim YouTube'da Beyaz Enerji programımızın sayfası var. Oradaki son videonun altına e, bir yorum yaparsanız biz isminizi orada görürüz ve beğenirseniz çok çok seviniriz sevgili izleyenler. Evet, bu hafta da dop dolu bir Beyaz Enerji programıyla huzurlarınızdayız. Uzatın ayaklarınızı, çayınızı kahvenizi alın. Böyle hem bilgilendirici, hem sizi gülümsetecek, hem eğlendirici güzel bir e, enerji programını izlemeye başlayın. Hoş geldiniz.
Beyaz Enerji Programı'ndan bir ilk. Talihli bir izleyicimizin evini güneş enerjisine çeviriyoruz. Tüm maliyet bizden. Az sonra. Yenilenebilir enerji kaynağı ve türleri nelerdir? Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, hidroelektrik enerji, jeotermal enerji, dalga enerjisi, biyokütle enerjisi, hidrojen enerjisi.
Türkiye'de en çok kullanılan yenilenebilir enerji kaynaklarının başında güneş enerjisi gelir. Türkiye dört mevsimi yaşayan bir ülkedir ve yılın yaklaşık yüz on dört gününde yoğun olarak güneş ışınlarına maruz kalır. Güneş ışınlarının çoğunlukla dik açıyla gelmesi sayesinde bu kaynak kullanılarak enerji üretimi yüksek verimliliğe sahiptir. Yapılan araştırmalara göre günlük yedi buçuk saat ve yıllık iki bin yedi yüz otuz yedi saat olmak üzere güneşlenme süresi mevcuttur.
Sevgili izleyenler, e, sevgili Hasan'la beraberiz. Hasan Başkürkçü ile beraberiz bugün. Yine bizim programımızın ana sponsoru Daxler Enerji'nin Konya'daki devasa üretim tesislerindeyiz. Sevgili Hasan'la bugün önemli konuları konuşacağız kendisiyle. Lütfen ekranlarınızın başından e, ayrılmayın diyorum sizlere. Ee, sevgili izleyenler, iki hafta önce yaklaşık E P D K bir açıklama yaptı. Dedi ki artık yılbaşından sonra biz dedi e, elektrikteki sübvansiyonu, yani devlet desteğini kaldırıyoruz. E, bu ne demek oluyor? Yani bu zamana kadar sevgili izleyenler faturası, devletin elektrik faturalarında bir sübvansiyonu vardı. Yani normalde elektrik faturası sizin iki bin lira geliyorsa devlet size bunun e, bin iki yüz lirasını kendi karşılıyor, sekiz yüz lira gönderiyordu e, gibi böyle destekleri vardı. Bu destekler sevgili izleyenler artık kalkıyor. Yılbaşından itibaren artık çok tüketen çok ödeyecek. Az tüketenlere bin lirası, faturası bin liranın altında olanlara sübvansiyon devam edecek. Yine onlar az ödemeye devam edecekler ama bundan sonra artık yani yılbaşından sonra elektrik faturalarının, özellikle elektrik enerjisi bin liranın üzerinde olanlar herkes e, fiyatları görünce çok şaşırabilir. Ben şimdiden bunlara uyarayım. Tabii bu da ne demek sevgili izleyenler? Artık bizim enerjiyi alternatif kaynaklardan, yenilenebilir kaynaklardan elde etmemiz gerekiyor. Sevgili Hasan, e, tabii e, sen sektörün çok içindesin. E, şu da var. E, beklenen bir şeydi bu sübvansiyonun kalkması. Çünkü dünyada da Türkiye'de elektrik maliyetleri çok yüksek. Bundan sonra sence nasıl olur? Nasıl gider elektrik tüketimleri? Artık şey mi, tasarruflu mu olacağız? Lambaları mı kapatacağız? Ne olacak?
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Hoş geldiniz. Ee, Türkiye'de aslında elektrik maliyetleri çok da yüksek değildi. Ve e, elektrik maliyetleri şu geçtiğimiz iki yıl içerisinde ciddi bir düşüşe uğradı. Burada da devlet destekleri de ön plandaydı. Ee, bakacak olursak yatırımcılarımız e, hani yüksek tüketimi olan firmalar aslında yatırım yapıyordu. Bunlar kimler? Fabrikatörler, enerji sarfiyatı çok yüksek olan firmalar, e, dökümhaneler olabilir. Hani bunun gibi onlarca e, firma sayabiliriz sizlere. Yüksek enerji tüketimi olan e, sektörlerden. Ama e, şimdi sadece bu fabrikalar yeşil enerjiye geçmemeli. Devlet bu yönde hani belirli adımlar atıyor ve bu e, şu an orta ölçekli firmalara kadar da inmiş oldu. Az önce söylediğiniz bin liranın üzerinde e, normalde e, bir ev kullanıcısı çok anormal bir tüketimi yoksa evinde hani bin liralara çok fazla yaklaşmıyor. Ama e, şimdi evleri şu an muaf tuttular. Baktığımız zaman bireysel tüketiciyi muaf tuttular. Orta ölçekli ticari işletmeler de dahil olmak üzere e, yatırımcıların e, güneş enerjisine, yeşil enerjiye dönüşümünü biraz daha hızlandırmaya çalışıyorlar anladığımız kadarıyla.
Böylelikle temiz enerjiyi ön plana çıkararak dışarıya bağımlılığımızı azaltmış olacağız. Bu ilerleyen dönemlerde nasıl iler, e, nasıl devam eder? Bu noktada da bence önümüzdeki hani iki yıl, üç yıl, beş yıllık süreçte güneş panelleri hani evlerimize kadar inecek ve evdeki bireysel tüketiciler bile yatırım yapmak isteyecekler. Daha avantajlı, daha karlı hallere geleceğini düşünüyoruz.
Tabii şu da var sevgili Hasan, ben e, özellikle burada e, tabii ki ev tüketicisini koruyoruz ediyoruz ama şimdi senin söylediğin sevgili izleyenler <clears throat> tabii sizlerden biliyorsunuz biz aslında her zaman bize sorduğunuz bir soru vardı. Bir evin güneş enerjisinin hesaplanması, maliyetinin hesaplanması, yani benim evime ne kadarlık bir güneş enerjisi ihtiyacı var hesaplamayı ben daha önceki programlarda anlatmıştım. YouTube'daki sayfamızda da bu bölüm var. YouTube'a girip e, Beyaz Enerji programını orada da evinizin elektrik enerjisi hesabı nasıl yapacağınızın hesaplamasını göstermiştim. Şimdi sevgili Hasan, E, doğru söylüyorsun. Eğer <clears throat> evde çok hani ekstrem bir şey yoksa fatura böyle geliyor. Ama e, özellikle sıcak bölgelerde, işte Güneydoğu'da, Antalya'da yazın klimalarda devreye girdiği zaman bakıyorsunuz e, evlerde bile e, tüketim artık iki bin liralar, üç bin liralar, dört bin liralara geliyor. Ben senin dediğin gibi ileriki zamanda belki de bizim öngördüğümüzden daha kısa bir zamanda.
Belki beş yıl olmayacak. Dediğiniz gibi bir iki yıl sonra evlere kadar inmiş olacak bu süreç. Yani hiç beklemeye bile gerek kalmayacak.
Peki e, bugün e, özellikle e, sanayici, KOBİ'ler, küçük ve orta ölçekli işletmeler, iş yerleri. Yani bugün siz tabii birçok firmayla, birçok müşterilerle görüşüyorsunuz. Sizin e, müşteri portföyünüzde şu anda kimler var? Sizlere kimlerden talep geliyor Hasan?
Şimdi e, ağırlıklı olarak enerji tüketimi fazla olan firmalar. Aslında hani buna e, döküm firmaları olabilir, değirmen firmaları olabilir. E, onun haricinde otomotiv parçaları imalatı yapan plastik sektörü olabilir.
Plastik sektörü özellikle.
Hani e, burada sektör ayırt etmeksizin aslında elektrik tüketimi fazla olan firmalar diyebiliriz. Ve e, buna sadece e, hani özel sektörü de dahil etmemek lazım. Sonuçta kamu sektöründe de bir enerji tüketimi var ciddi manada. Şu son dönemlerde belediyelerin de aynı zamanda yeşil enerji yatırımına hızlı bir şekilde adım attıklarını görüyoruz ve bu bağlamda hani yüksek potansiyelli işler e, yapmaya başlıyorlar. Yani burada da aynı zamanda biz de her türlü panel tedariğini sağlayabiliriz.
Tabii burada şu da var sevgili izleyenler, son dönemlerde bizim programımıza da gelen işte kamu kurumlarından, belediyelerin, özellikle Hasan belediyelerin ben bu pazar yerleri var ya, kapalı pazar yerleri ve soğuk hava depolarının üzerlerine ben güneş enerjisine çevirdiklerini görüyorum.
Evet.
Bu çok önemli.
Şu an Konya bölgesinde de çok fazla var aslında. Hani e, diğer şehirlerde de vardır eminim ama yavaş yavaş her yere e, güneş panelleri yerleştirilmeye başlanıyor.
Peki e, bu konuda işin e, yasal prosedürü tarafından işte bir beş bir H yasası var. Seninle de konuşmuştuk daha önce.
Evet.
Ne, kim, e, çok elektrik tüketenler, fabrikalar dediğin gibi dökümcüler, plastikçiler, her anlamda elektrik, elektriği fazla tüketen insanlar için e, yasalar ne öngörüyor, ne kolaylıklar veriyor?
E, Şimdi e, burada elektrik tüketimi fazla olan firmaların yeterli alana sahip e, olmayabiliyor bazen çatıları bulundukları fabrikaların. E, az önce demiş olduğunuz gibi beş bir H kapsamında e, firmalar e, Bulunmuş oldukları bölgeye bağlı kalmaksızın Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde e, arazisi veya e, hani arazisi tarıma elverişli olmamak kaydıyla e, hani burada <laughs>
Şimdi Hasan bir orada dur. Burayı bir dakika dur dur dur. Hasan o çok önemli bir noktaya geldin. Burada bir ayrım. Lütfen sevgili izleyenler bakın artık her hafta bizim e, telefonlarımız kilitleniyor her yayın. Ya benim tarlam var. Benim işte e, o, o, arkadaşlar altını çizerek söylüyorum. Hasan Bey anlatacak size beş bir aşın ne olur ama hemen size telefona sorup ya benim işte köyde bir arazim var. Gelsinler buraya santral kursunlar diye. Bakın şu anda eğer öz tüketiminiz yok ise, bir fabrikanız, bir tüketiminiz yoksa, siz tarlanız var diye tarlanıza, zaten tarlaya güneş enerjisi santrali kurulmaz. Bakın tarlalara, tarımsal alanlara güneş enerjisi santrali kurulması yasaktır, kurulmaz. Yani marjinal arazi olacak. Yani ot bitmeyen, dağlık, taşlık, tarıma elverişli olmayan arazilere kurulur. Bu da yetmiyor. Sizin önce bir elektrik tüketiminiz olması gerekiyor. Dolayısıyla şimdi ben biliyorum Hasan söyleyince telefonlara soracaksınız. Hasan'ın söylediği şey şu, diyor ki örnek veriyorum ben Konya'dayım, bir fabrikam var. Fabrikamda çatımda yeterli güneş alanı, yani ihtiyacıma karşılayacak olan alanım yok. E, diyor ki yasa sen diyor e, buraya yapma diyor. Türkiye'nin herhangi bir yerinde güneş enerjisi kurulmaya müsait, yasalara uygun olan, yani marjinal olan, işte nakil iletim hatlarına yakın kapasitesi olan bir bölgede başka bir güneş santrali kurup buradaki tükettiğini oraya mahsup edebilirsin. Doğru mu söyledim Hasan?
Kesinlikle doğru söylediniz. Ben biraz daha açayım. Mesela Konya Organize Sanayi Bölgesi'nden örnek verelim. Şu an bizim bulunmuş olduğumuz bölgede de ciddi bir kapasite sorunu var. Burada e, yatırımcılar öz tüketim olarak kendi çatılarına kurulum yapabilirler. Ama burada herhangi bir satış gerçekleştirilemez. Buna da beş bir Ç diyoruz zaten biz. Onun haricinde beş bir H kapsamı dediğimiz noktaya gelecek olursak, varsayıyorum bizim burada bir kapasite sorunumuz var. Nerede? Ee, Türkiye'de bir il seçelim, Malatya'da diyelim, sorun değil.
Malatya'da diyelim.
Malatya'da marjinal olan bir arazi üzerine Tarım Bakanlığı'ndan buradan bu araziye uygun bir marjinal yasasının alınması gerekiyor. Gerekli izin işlemleri tamamlandıktan sonra o bölgedeki ilgili dağıtım şirketi, elektrik dağıtım şirketine başvuruda bulunarak işlemlerini başlatıyorlar. Eğer ki o bölgede kapasite varsa çağrı mektubu çıkar, daha sonra e, projesini inşa etmeye başlar yatırımcılarımız. Ve o bölgede iki e, varsayıyorum yatırımcımız nerede? Konya'da.